Sizlerle beraber yeni videoya hoş geldiniz. Yeni bir Brain videosuna. Ve size yeni aldığımız bir şeyler göstermek istiyorum. Az önce geldi kamera tutucumuz. Diyorlar artık daha rahat çekebiliriz. Ama kardeşim bakayım.
Abi hallettim.
Ha, buna çekmeyeceğiz. Geleceğiz. Şöyle yapacağız. Dur. Teşekkür göstereyim. Geleceğiz. Tam da böyle durduracağız bak. Gördün mü? Mükemmel gösteriyor.
Tamam. Anneminki daha güzel.
Evet.
Bizimki daha kötü.
Evet, bizimki daha kötü gözüküyor. Çünkü anneminki daha uzun ve daha, daha büyük. Alan kısmı. Lan bu ne? Orkaya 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 orkaya.
İyi gösteriyor şu an abi.
Orkaya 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 orkaya.
Abi neredesin göstereyim, bizimki de iyi.
Orkala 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 orkala.
Bakın bakın arkadaşlar. Oldu.
Ay Tuna bu kağıt gibi ama elime gelince dur, bu bana uyuyor mu?
Hallettim.
Orkala dur. Bu benim ayağıma hiç uymuyor arkadaşlar. Tuna yoksa bunu sen mi yaptın?
Gel bir gel gel. Ay ben yapmadım da bakın uydu. Uydu. Bak.
Oo var. Evet.
Sipsiyahlık bile yok.
Tamam hadi gel Tuna.
Böyle kapat. Ben şuraya
Şimdi sen dene, bir de sen şu ayağın kısmını dene. Arkadaşlar orkayla orkanın şu ayakkabısı var.
Benim olmuyor.
Benim? Aa, o zaman küçük birisi. <gasps> Yoksa düşündüm kişi mi?
Arkadayla arkana.
Hayır orka lan orkaya da orkaya düştü kardeşim. Ay!
Tamam.
Az kalsın birbirime yakalıyordu lan. Tuna istediğinde bırakabilirsin, bırak. Ulan orkayla orkala. Ay.
Yedim.
Orkayla orkala, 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 orkala. Lan bırak, bırak.
Lan ne yapıyorum lan ben?
Orkala orkala.
İğrenç kokuyor benim.
Orkala orkala, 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 orkala. Orkala, orkala. Bu ne lan?
Hı.
Bu ne? Bombardino krokodilo bu galiba. Bombardino, bombardino. Artık bombardino krokodilo olmaz galiba. Dur bir deneyeyim. Mesela bize tum tum tum'un sopası var. Tum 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 tum. Tamam hadi.
Bu ne? Sarılıya dokunacağım. Ha.
Şempanzini bananini. Oh galiba. Tuk tuk sabun nerede? Sopa buradaymış. Lan. Tum. Ay lan ay tum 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 tum. Tunç tunç. Tum tum tunç. Tum tum tunç. Tum tum tunç. Tum tunç.
Abi tunç.
Ay.
Turuncu olan ne?
Tum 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 tum. Tum tum.
Bu.
Tum tum. Bombardino krokodilo. Bombar bombar bombar. Arkadaşlar elma aldım ama sadece tum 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 tunç diye biliyorum bazen. Bazen ise oh, tum tum tunç tum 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 tunç tunç tum tum tunç.
Bakın arkadaşlar. Abimin benim bir özelliğim var. O özelliği şurada göstermem lazım abi.
Hayır. Arkadaşlar tum tum sahur sopasını ay tum tum sahur
Gel buraya yoksa seni bununla döverim.
dövemezsin ki. Dönüşürsün sen hemen. Tum tum sahura dönüş o zaman. Tum tum.
Tamam dönüşürüm. Özelliğimi gösteriyorum.
Arkadaşlar bu kucak alma. Lan lan lan. Bu nasıl özellik lan?
Bir dakika. Arkadaşlar görmedi.
Ha, arkadaşlar ne görmedi?
Abimin boyu uzadı.
<laughs> Tövbe tövbe.
Lan lan tuk tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Ay arkadaşlar, galiba bu süresi var gibi. Az önce ben elime aldığımda bir an hemen dönüştü. O zaman 20 saniye gibi bir şey görmüştüm. 20 saniye bir şey olabilir. Arkadaşlar bakmayın. Tuna bir şey şaka şaka. Oy oy ay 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 ay.
Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Ya tövbe tövbe ya. Arkadaşlar.
Anne, düğmeni çıkarttım, bir şey olur mu?
Bakın bir siz bir de göstereyim. Arkadaşlar. Telefonu buraya bırakmış. Kötü şekilde video çekebileceğiz artık. Bakın arkadaşlar, artık mesela geleceğim. Telefonumu alacağım. Buraya video çekebileceğiz. Ama bu videonun konusu o değil. Sıkma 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 pencil. Sıkma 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 pencil. Sıkma sıkma pencil. Pencil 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 pencil. Sıkma pencil. Sıkma sıkma sıkma. Sıkma pencil. Ay, o nasıl şey lan? Ne tamam Tuna, duş al.
Anne saçlarımı yıkamayacağım.
Oy arkadaşlar. Sıkma sıkma pencil. O ne ya? Sıkma sıkma pencil. Sıkma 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 pencil. Sıkma sıkma pencil. Arkadaşlar bu nasıl şey ya? Sıkma sıkma pencil ne ya? Hayır hala bir delinmiş ya. Şu brainler. Oy. Asena, Asena, Asena. Asena burada geliyor ses. Asena, Asena, Asena. Buradan gelmiyor ses. Asena, Asena, Asena. No, no, Asena. Wow, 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 wow. Wow, wow. Assassinos, assassinos, no, no, assassino. Arkadaşlar bu nasıl ses ya? Dur bir daha geliyor. Assassino, assassino, oh, oh, assassino. Dur dur, sahur bağışıklığı alayım. Sopayla onu göreceğim şimdi. Tuk tuk tuk. Ay arkadaşlar hemen hemen hızlıca bulmam lazım. Durun arkadaşlar. Ne oluyor? Dur. Tuk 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 tuk. Tamam arkadaşlar bakmıyor bakmıyor.
Kapat kapıyı.
Tamam bak kapatıyorum. Ne var? Arkadaşlar bakın kardeşim banyo yapıyor. Ay arkadaşlar. Kar kar kur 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 kar kar kur. Az önce benim masam kar kar kur kar kar kur mu dedi? Kar kar kur kar kar kur kar kar kur kar kar kur. Los sport sport los sport sport kar kar kur kar kar kur los sport sport kar kar kur kar kar kur. Hemen kar kar kur başlıklı alayım.
Kalk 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 kalk. Arkadaşlar telefonumdaki hemen geri geldi. Arkadaşlar bu bölümde bu bağışıklık çok işe yarıyor. Kalk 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 kalk. Nasılsın kanka? Kalk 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 kalk. Hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar video. Arkadaşlar benim telefonum ben kontrol edemiyorum. Spot. Ne oldu?
Bu kalem niye yerde?
Anne video çekiyor. Arkadaşlar. Ay konuşamıyorum ben. Hotspot spot. Ay ne hızlanıyorum lan? Hotspot spot nereye götürmeye çalışıyorum? Kalk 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 kalk. Lan gerçek kalk kalk buymuş. Kalk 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 kalk. Ay arkadaşlar bu neydi ya? Kalk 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 kalk. Arkadaşlar geliyoruz geliyoruz. Farklı bir Aseyno ne olmuş? Aseyno sesi geliyordu bir ara. Hemen birden kesildi. Dur bekleyin arkadaşlar. Kesildi. Aseyno, Aseyno, Aseyno. Gel abi. Bayağı bir şey oldu. Arkadaşlar biz lanetlendik en iyisi. Arkadaşlar yaklaşmayacağım. Bakalım. Ay hemen hızlandırayım desem teyzem falan izliyor ya videoları, o yüzden hızlandıramam. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Kar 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 değil ki bu. Harbi. Bot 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 bot. Hesabımı atacağım arkadaşlar. Bot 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 geriye çıkıyor, geriye çıkıyor. Bir şey öğrendik. Terör eşyası falan var. İşte onlardan kurtulabiliyoruz. Bekleyin. Siz duydum galiba. Siz duydunuz. Ta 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 sahur. Ta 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 sahur. Ta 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 sahur. Arkadaşlar ta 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 sahur gelmiş. Gördüğünüz gibi ta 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 sahuru. Ta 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 diye garip bir ses çıkartıyordu. Anlayamadım. Ta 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 sahur yok. Muz yiyebilirim. Muz yesem yabancı limonun belki içinde olabilir. Ay arkadaşlar. Ay, limon şekerden de tüketemeyiz. Çünkü limon karakteri de var. Biliyorsunuz ki Brainrot şey olan Cool Lime falan. Cool Lime şey değil, limon da yemem. Bandanamı takayım desem.
Neyse, bir şey olmaz bandanadan. Size bir şey olur mu arkadaşlar? Bence olmaz yani. Değil yani, bana bir yanıtı yoktur. Takın bir bandana. Bakın arkadaşlar. Hocaya benziyor. Gojo'ya benziyor. Gojo. <laughs> Müslüman Gojo. Müslüman Gojo. Ama birazcık da şey Wolverine'e falan benzedim. Müslüman Gojo. Dur gözümü kapatayım. Gözümü şeyle kapatayım. Müslüman, dur arkadaşlar. Onun gözümü kapatayım. Müslüman Gojo. <laughs> Müslüman Gojo. <laughs> Komik. Nerede ya? Şu ses geliyordu. Nerede olduğunu anlamıyorum. Ha, burada kar gördüm. Burada bir de şey var. Hotspot spot. Aseyno var. Türk Sahur var. Bir de Eşepazeli Banenini var. Böyle devam ederse arkadaşlar biz bu videodan YouTube'dan kurtulduk yani. <sighs> Tata sahur var bir de. Tata sahur vaktinde uyanmazsanız arkadaşlar bizim tata sahur size gelebilir. O yüzden hadi videoyu kapatacağım diyeceğim de arkadaşlar ya <laughs> son kez Hotspot spot. Ah, tabii tabii arkadaşlar, hotspot spot oraya da görmüş ettim. Charlie Charlie'yi de gördük. Benim ayakkabım. Hadi videomuzu kapatalım arkadaşlar. Tunceli bu. Tunceli muydu? Maalesef ben yapmak zorunda kalıyorum. Ah be. Ah be bir o ya. Tunceli mod. Hareketi nasıl? Galiba böyle. Söylüyorum böyle miydi arkadaşlar, hatırlamıyorum. Böyle bir şeydi galiba. Böyle miydi, böyle miydi? Yorumlarda yazın hadi. Videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bye. Cheers. Hadi bye. Tor kapanışı yapacağım. Ha, Tor. Tor hadi. Tor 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 tor. Tabii tabii. Hadi editte kapatıyorum bir de. Hadi görüşürüz. Bye. Cheers. Koca halime kaldım hadi. Sonraki videomuzu istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hadi hadi. Bye bye. Cheers. Bye.